Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar, bugün yeni bir video var ama arkadaşlar, yeni bir video akşam da gelecek. Bu videoda arkadaşlar, Kayra kardeşimiz yorum yapmış bize. Headless Head videosunda önceki videomu izlerseniz gördüğünüz gibi şu içte bir tane çubuk gözüktüğünü söylemiş arkadaşlar. Onu engellemenin yolu nedir arkadaşlar? Benim dediğim gibi şu siyah scarf'ı alacaksınız ama sonra arkadaşlar çubuğun görünmesini çok istemiyorsunuz. Zaten oyunlarda çok belirmez ama istemiyorsanız arkadaşlar Hats'ten gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da alabilirsiniz. Ve tavşan kulağını da alırsanız gördüğünüz gibi gerçekten efsane bir headless head'iniz oldu. Hiçbir şekilde gözükmüyor arkadaşlar. Kayra kardeşime de bu yorumu yaptığı için teşekkür ediyorum. Herkes de yararlı olur inşallah. Arkadaşlar, bu tavşan kulağını da almayı unutmayın. Bedava değil bu arada Headless Head. Yani 300 Robux'a yaparsınız arkadaşlar. 31 bin Robux vermek yerine. Şöyle bir çubuk gözüküyor. Onu da tavşan kulağıyla engelleyebilirsiniz diyorum. Bu videoyu da bitiriyorum. Arkadaşlar, tavşan kulağını nasıl bulabiliyorsunuz? Onu hemen söyleyeyim size. Tavşan kulağını bunny ears, bunny ears yazarsanız bulursunuz. Arkadaşlar, bunu da ne yazabiliyorsunuz? Gösteriyorum hemen. Shop'a girip arkadaşlar arama kısmına Black Hood yazarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çıkacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çıkmazsa alta doğru inin arkadaşlar ya da burada gördüğünüz gibi güzel hoodlar da var arkadaşlar. Size önerim bu arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. O zaman görüşürüz diyorum. Bay bay arkadaşlar.